Dualar Hazinesi kanalından herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, bu videoda size bir Allah dostunun kerametinden bahsedeceğim. Öncelikle Allah dostlarının kerametleri haktır. Ehli sünnet inancına göre, yani ehli sünnet vel cemaat dediğimiz Peygamberimiz ve sahabenin yaşam şekline uygun olan şekilde bu inançta, yani bütün Müslümanlar, ehli sünnet olan Müslümanlar Allah dostlarının kerametlerine inanırlar. Allah dostlarının kerametleri insanların hidayet bulması için veya bazı insanların ıslah bulmaları için olmuştur. Kısacası insanlık için bir ibret örneğidir. Kıymetli dostlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni paylaşılan videolardan haberdar olursunuz. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ahmet Hayali'nin talebesi ve damadı olan Muhyi Gülşen'i anlatır. bin beş yüz elli üç senesinde Mısır'da naip kadı vekiliydim. Orada Ahmet Hayali'nin elinde tövbe edip ona talebe olduktan sonra vazifemden vazgeçtim. Mahkemeye gidip durumu anlattım. Üstadım olan Mısır kadısı Abdülbaki Efendi Ahmet Hayali'nin yanına geldi. Ahmet Hayali'ye, Muhyi benim oğlumdur. Sizin kulunuz oldu. Sizden mahkemeyi terk etmeyip naiplik vazifesinde kalmasını rica ederim. Muhyi sizinle zahiri irtibatımızdır. Manevi durumumuzu siz bilirsiniz, dedi. Bunun üzerine hocam bana yarın mahkemeye git diye emretti. Ben artık dervişlik mertebesine ulaştım. Başka işlerle uğraşmak istemiyorum. Affediniz, dedim. Kızgın bir şekilde, sen bir de derviş olmuşsun. Ya söz dinlersin veya bildiğin şekilde hareket edersin. Sen söz dinle, dedi. Bana acayip bir korku geldi. Titremeye başladım. Elimde olmadan, emir sultanımındır, dedim.
Emir Allahu Teala'nındır. Bir mazlumu isterse zimmi, Müslümanların idaresinde yaşayan kafir, isterse Müslüman olsun, serbest bırak. İkisinin de kurtulmasına sebep olursun buyurdu. Burayı tekrar okuyorum kıymetli dostlar. Bir mazlumu isterse zimmi, Müslümanların idaresinde yaşayan kafir, isterse Müslüman olsun, serbest bırak. İkisinin de kurtulmasına sebep olursun diye buyurdu. Hocam Ahmet Hayali'nin emrine uyarak vazifeli olduğum mahkemeye gittim. Biraz sonra bir Hristiyan geldi. Kendisine makam ve mevki sahibi bir Müslümanın haksızlık yaptığını, bir başka Hristiyanla benzerliklerinden istifade ile onun bin altın borcunu kendisinden almak istediğini söyleyip şikayetçi oldu. Adam gönderip borçlu ve alacaklıyı getirtti. Yapılan soruşturma ve tahkik neticesinde Hristiyanın haksızlığa uğradığı anlaşıldı ve bu yolda hüküm verildi. Müslüman suçunun ortaya çıkması ile mahcup olup utandı. Tövbe etti. Davacı olan Hristiyan ile borç almış olan Hristiyan, tecelli eden İslam adaletine hayran kaldılar. Ve ikisi de kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldular. Böylece hocam Ahmet Hayali'nin kerameti ortaya çıktı. Söz dinlemenin bereketiyle bir Müslümanın tövbe etmesine, iki Hristiyanın da Müslüman olmasına vesile oldum. Aziz dostlar, bu hikayeyi size eğer anlamadıysanız özet olarak tekrar ifade etmek istiyorum. Ahmet Hayali Efendi diye bir Allah dostu var. Muhyi Gülşeni de onun hem talebesi hem de damadı. Aynı zamanda bir hakim, yani mahkemeleri idare eden bir hakim. Tabii ki Muhyi Gülşeni Ahmet Hayali Efendi'ye talebe olduğu için mahkemeyi de bırakmak istiyor. Yani davalara bırak, bakmayıp dervişlik bir şekilde, yani derviş bir şekilde yaşamak istiyor. Söz böyle olunca durumun o şehrin kadısı gelip durumu ifade ediyor. Ahmet Hayali'ye buyuruyor ki, Muhyi Gülşeni Efendi mahkemeleri bırakmasın, mahkemelerine devam etsin diyor. Ahmet Hayali de talebesine dönüp, sen bir derviş olduysan mahkemeni bırakmamalısın, işine de devam etmelisin diye buyuruyor. Ve şu sözü söylüyor. Bir mazlumu isterse zimmi, zimmi yani gayrimüslim demek.
Yani gayrimüslim bir insan haksızlığa uğrarsa, Müslümanların idaresinde yaşayan kafir veya Müslümanların idaresinde yaşayan bir kafir, isterse Müslüman olsun, serbest bırak, ikisini de kurtulmasına sebep olursun diye buyuruyor ve işine geri dönmesini emrediyor. Daha sonra işine döndüğü zaman mahkemeye bir Hristiyan geliyor ve bir Müslümanın kendisinden şikayetçi olduğunu ve bin altın borcu olduğunu söylüyor. Tabii ki Hristiyanın böyle bir borcu yok. Başka bir Hristiyanın borcu var. O ona benzediği için Müslüman da bundan şikayetçi olmuş oluyor. Hakim Muhyi Gülşeni de olayı detaylı bir şekilde araştırıyor ve borcu olan Hristiyanın başka bir Hristiyan olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla birinci Hristiyan suçsuz olduğu ortaya çıkıyor. Bu iki Hristiyan Muhyi Gülşeni Hazretlerinin verdiği adil karara bakarak Müslüman oluyorlar. Bu sebepledir ki takva ehli Müslümanların, yani haram ve helale riayet eden, dikkat eden Müslüman insanların görevlerini, işlerini hakkıyla yapması çok önemlidir. Çünkü gayrimüslimler salih olan, ihlaslı Müslüman insanlara bakıp o şekilde etkilenip Müslüman oluyorlar. Bu sebeple iyi bir Müslüman, iyi bir doktor, iyi bir Müslüman, iyi bir mühendis, iyi bir Müslüman yine iyi bir esnaf, iyi bir ticaret erbabı. Bunlar çok önemlidir kıymetli dostlar. Bu keramette de biz onu görüyoruz. Yani bir hakim İslam adaletine, hukukuna riayet ederek haklı ve haksızı birbirinden gerçek bir şekilde ayırdığı zaman gayrimüslimler hemen Müslüman oluyor. Bu adalete hayran kalıyor. Bu sebepledir ki Müslüman nerede olursa olsun her zaman doğruluktan ayrılmamalıdır. Bununla ilgili bir hadis-i şerifte Müslüman elinden ve dilinden kimsenin veya diğer Müslümanların zarar görmediği kişidir buyurulmaktadır. Bu sebeple elimizle veya dilimizle hiç kimseye, hiçbir Müslüman kardeşimize zarar vermememiz gerekir. Aziz dostlar, bu videoyu faydalı buluyorsanız beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.